Merhaba! Bu videoda Türkiye'de bir limited şirket, L T D şirketi, nasıl kurulur, adım adım anlatacağız. Gerekli belgeler, maliyetler, süreç ve daha fazlası hakkında bilgi vereceğiz. Hadi başlayalım. Birinci adım, şirket türünü belirleme. Öncelikle şirket türünü belirlemelisiniz. Limited şirket, en yaygın tercih edilen şirket türlerinden biridir, çünkü kurulum ve yönetim açısından daha pratiktir. İkinci adım, şirket unvanının belirlenmesi. Şirketinize bir isim seçmelisiniz. Bu ismin, Türkiye'de başka bir şirket tarafından kullanılmıyor olması gerekir. Ticaret Odası'ndan isim sorgulanması yaparak veya Ticaret Sicil Gazetesi resmi internet sitesinde online uygunluğunu kontrol edebilirsiniz. Üçüncü adım, şirket sözleşmesinin hazırlanması. Şirket sözleşmesi, noterde veya tarafınızca hazırlanmalı, imzalanmalıdır. Noterde tasdik edilmelidir. Bu sözleşmede şirketin faaliyet alanı, ortakların bilgileri, sermaye miktarı ve hisse dağılımı gibi bilgiler yer almalıdır. Dördüncü adım, noter onayı. Şirket sözleşmesi ve diğer gerekli belgeler, noterde onaylanmalıdır. Bu belgeler arasında kurucu ortakların kimlik fotokopileri, ikametgah belgeleri, imza beyannameleri bulunmaktadır. Beşinci adım, ticaret siciline kayıt. Noter onaylı belgelerle birlikte şirket, ticaret siciline kaydedilmelidir. Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne başvurarak kayıt işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Altıncı adım, vergi dairesi kaydı. Şirketin ticaret siciline kaydının ardından, vergi dairesine giderek vergi numarası almanız gerekmektedir. Bu aşamada Ticaret Sicil Gazetesi'nin bir kopyası, noter onaylı şirket sözleşmesi, ortakların kimlik bilgileri gereklidir. Yedinci adım, banka hesabı açma. Şirketin sermayesini yatırmak için bir banka hesabı açmalısınız. Sermaye, belirlenen miktara göre bu hesaba yatırılmalı ve banka dekontu alınmalıdır. Sekizinci adım, belediye ruhsatı ve diğer izinler. Şirketinizin faaliyet alanına bağlı olarak belediyeden ruhsat almanız gerekebilir. Özellikle perakende veya hizmet sektöründe faaliyet gösterecekseniz, gerekli izinleri almayı unutmayın.
Dokuzuncu adım, Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K kaydı. Eğer şirketinizde çalışanlar olacaksa, S G K'ya kayıt yaptırmalısınız. O aşamada çalışanların sigorta işlemleri yapılmalıdır. Onuncu adım, faaliyete başlama. Tüm bu adımları tamamladıktan sonra, şirketiniz resmi olarak faaliyetlerine başlayabilir. Tebrikler, artık bir şirket sahibisiniz. Maliyetler. Şirket kuruluş maliyetleri, noterde yapılan işlemler, ticaret sicili kayıt ücretleri, vergi dairesi ve diğer izinler gibi çeşitli kalemlerden oluşur. Ortalama olarak, tüm süreç için yaklaşık beş on Türk Lirası arasında bir maliyet öngörülebilir. Süre. Şirket kurma süreci, belgelerin tamamlanma hızına bağlı olarak genellikle bir iki hafta arasında tamamlanabilir. Bugün sizlere Türkiye'de bir limited şirket kurmanın adımlarını anlattık. Umarım faydalı olmuştur. Eğer sorularınız varsa, daha detaylı bilgi için ikinci bölümde anlattığımız ikinci bölüm videoyu izleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.